Merhaba arkadaşlar, ben Mmotr'den Burak. Bugün sizler için Warframe'i inceleyeceğim. Ee, hemen giriş yapalım. Ee, ben daha önce bir karakter oluşturdum. Ee, bir gezegen seçip oraya enteresan bir şekilde e, böyle görev gibi bir şey yapıyoruz ve bunu yaparken de tek başımıza değil, e, oyundan işte oyun attığı arkadaşlarla yapıyoruz. Ee, mesela böyle gezegenler var. İşte hepsini falan yapabilirim. Ee, hangisinden başlasam? Mars'a geleyim. Mars kilitli. Jüpiter'e gelelim. Bu da kilitli. Biz en iyisi şuradan Satürn'e girelim. Evet, gir. Şöyle. Evet, yapamıyormuşuz. Merkür'e gelelim bakalım. Ha, evet. Ee, ben mesela şunu yapmıştım. Ee, bunu yaptıktan sonra bu açıldı. Bunu yaptıktan sonra da bu açılacak. Böyle böyle gidecek bu iş. İşte buradan dünyaya geçiyoruz. Oradan Mars'a geçiyoruz. O yüzden diğer evrenler açık değil. Ee, ben hemen şuraya tıklayıp oyuna başlamak istiyorum. Fakat e, oyuncu bekliyoruz. Evet. Beklemeden direkt giriş yapabiliyormuşum. Oyun enteresan bir oyun, tam olarak e, çözemedim. Ama grafikleri falan gerçekten hoş bir oyun. Yani hakkını vermişler. E, şu an iki tane oyuncu var. E, bir ben, bir de Milesken diye bir adam geliyor. Sanırım onun internet daha hızlı. Geldik. Şimdi biz filmi geç, tamam. Evet, başladık. E, şu da benim arkadaşım. E, E tuşuyla kılıç darbesi yapıyoruz. Normalde de bu silahla ateş ediyoruz. Ben şu, evet, bir kişi daha geldi sanırım. Adam şuradan alıyor. Biz de yararlandık. Ee, buraları açınca cephane gibi bir şey alıyoruz. Mesela şunu keselim hemen. Silahı pek kullanmayı sevmiyorum. Ee, çünkü yani kılıç daha üstün. Şunlardan sağlık falan alıyoruz ama bunu biri kesmiş, almış bile. Şöyle ilerleyeyim de adamları kaçırmayalım. Şuradan da sağlık düştü. Şunu da alalım hemen. Enerji doluymuş zaten. Neyse, ben adamları takip edeyim de. Geride kalınca bulamıyorum sonra. Koşsana ya. Heh.
Benim üç tane olduğu için şu an silah değil de kılıcı kullanmam daha mantıklı. Burada bana lan sen kime vuruyorsun lan? Burada öleceğiz büyük ihtimal. Biraz şöyle geri kaçayım.
You're on the sensors now. You've been detected.
Hah işte. Şöyle vuralım. Tamam, kızım adammışım. Şu mavi şeyler ne acaba ya? Ha, enerji. Enerji barımız nerede bilmiyorum. Galiba şu sağ üstteki yer. Dediğim gibi ben de oyunu daha tam çözemedim. Enteresan bir oyun. Şöyle girelim.
Heads up. A Grineer assault team is headed your way.
Şunları patlatmaya bayılıyorum ya. Al lan. Şöyle robotlara. Çekil önünden salak ya. Heh. Hiç sevmiyorum böyle oyun ortasında adam geliyor önüme geçiyor. Sanki başka yol yokmuş gibi.
Doors are all locked.
Ah be, kaçırdım.
Time to break in.
Lan vur hadi. Heh. Öleceğiz şimdi. Evet, koşu çalışmıyor. Koşuyu dört beş kere basıyorum en az. Robotun içinden yeşil bir şey çıkıyor. Neyse biz şu adamları kaybetmeyelim. Şöyle sekiz metre diyor. Ha. Gel buraya. E.
Excellent work. We'll interrogate the captives back at base.
Diğer adamlar kim bilir nereye gitti ya. Kaçırdım onları şimdi.
Your part is done here, Tenno.
Ha.
Watch yourself. Foot soldiers are on the way.
Lan nereye gidiyoruz ya? Hadi.
Override complete. Move on.
Gel. Lan yarım saat arayacağına gel şimdi bir tane vur işte. E E E bas bas bas. Gel buraya. Hadi ya. Şarj, yarım saattir şarjör değişiyor. Vuramıyorum ya. Hah. Füzyon çekirdek diye bir şey açtım. Modmuş bu. Bunların daha ne olduğunu bilmiyorum. Ee, birinci oyunda da böyle bir şey düşmüştü. Denemek için açtığımda. Şu adamlara yetişeyim de bana da bıraksınlar.
There are Grineer Marines all over.
Adamlar uçtu gitti ya. Heh.
Şu tarafa gittiler herhalde. Evet gördüm. Buradalar. Kalite diye bir şey aldım. Burada çok kişi var arkadaşlar. Mesela şu an E'ye bastım halde yarım saat geçti, yeni vuruyorum. Burası temiz. Şunları vuralım. Bakta kaldım ben. Ulan sen gel lan. Şu adam benden hızlı mı hareket ediyor acaba? Ya benim yani onu kestiğimi görüyorsun. Niye geliyorsun ki? Yani İlla K S atacaksın. Hadi. Bütün oyun acaba böyle mi gerçekten? Yanlış bir yere mi geldik? Yo, tamam. Evet, görevi tamamladık. Şimdi e, üçüncü şeye geçeceğiz.
Captive has been escorted to the extraction point.
E, birinci şey de bunun aynısıydı.
Well done.
E, ileriki şeyler herhalde değişiyordur. Aynı şeyi koymazlar bence. E, oyun bu şekilde. Oynar mısın deseler oynamam açıkçası. Te- pek bana bir göre oyun değil. Ama tabii kişilerin zevkleri tartışılmaz. İşte burada istatistikler var. İşte ben mesela yüzde üç hasar almışım. Adam yüzde doksan üç hasar almış. E tabii hepsini atladığı için, bize bırakmadığı için. İşte altı tane şeyi e, yakın dövüşle öldürmüşüm. İşte bu şekilde e, istatistikler güzel olmuş. E, oyun bu şekilde. Şimdi mesela yeni bir yere açtık. Şurayı açtık. E, oyun böyle böyle devam ediyor. Böyle böyle gidiyor. E, bugün sizler için Warframe'i inceledim. E, pek fazla anlatacak da bir şey bulamadım açıkçası. Oyunda pek fazla bir şey yok çünkü. Ya da ben bulamadım. E, oyun biraz eski. E, videolarda çoğu zaman bana şey deniliyor. İşte bu oyunu yeni mi çekiyorsun, kaç yıl önce çekti falan diye. İşte yeni çekiyoruz çünkü daha yeni girdik.
Onun haricinde e, burada karakterimizi falan görebiliyoruz. İşte market falan var şurada. Heh. İşte bunları falan alabiliyoruz ama e, kilit açma kilit açmak lazım galiba. Yani işte yakın silahla adam öldürdükçe kilit açılıyor. Battlefield oynayanlar bilir. E, oyun bu şekilde arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler dilerim.